Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma üye olursanız sevinirim. İlla kanalımda işinize yarayan bir video vardır. Onları da izleyebilirsiniz. Şimdi internetten almış olduğumuz Rico uzun lokma seti var. Onu bir açıp bakacağız. Şimdi normalde e, lokma setlerimiz vardı ama tabi bunların yeri bir başka. Şimdi uzun lokma setlerinin de kullanıldığı yerler var. Kısa lokma setlerinin de kullanıldığı yerler var. İhtiyaç oluyor yani. Şöyle bir ambalajından çıkartalım. Şu şekil bir ürün. Şimdi dediğim gibi ben öncelikle birinci tercihim her zaman İzeltaş'tır. İkinci tercihim Elta'dır. İzeltaş'ın yan ürünü. Üçüncü tercihim Rico'dur. Rico da çok kaliteli. Şimdi burada yazıyor bir bölü iki altı tane. Yani şöyle sesinden belli, metal metal kutu içinde. Tabi bunu metal kutuda derli toplu olması da daha bir avantaj. Buralarda yazıyor üstünde. İşte on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi yedi milim falan diye. Şöyle bir kutusunun içinde. Şimdi açalım da kutuyu da bir görelim. Tabii kısa lokmanın avantajı var ama uzun lokmanın da avantajı var. Uzun lokma da kısaların girmediği yerlerde uzun lokmalara ihtiyaç oluyor. O yüzden yani bir nevi bunda da mecbur kalıyorsunuz yani almaya. Öbürünün giremeyeceği yerlerde bunu kullanacağız. Şimdi evet, metal Rico profesyonel diye yazıyor. Şöyle açalım. Evet, üzerinde bir sünger var. Lokma setimiz bunlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki parçadan oluşuyor. Ee, şimdi dediğim gibi on milimden başlıyor. Üzerinde yazanlarla aynı. Derin lokma. Tabi bunu bir bölü iki adaptöre takıyoruz. Şimdi şöyle şey yapalım da numaralarını yine teyit edelim. Evet, burada on dedik. on bir, on üç, on dört, şöyle yazılarını çevirelim. on beş milim, on altı milim. Bu on altı milim ayrıyetten e, buji sökme anahtarı olarak da kullanılıyor. Gerçi ben bunun İzeltaş on altısını almıştım, arabanın bujilerini değiştirmek için, ama o da bir nevi yine yedek olmuş oldu. Buna zaten özellikle ihtiyaç var. Eğer arabanız benzinli ise on altı milim buji sökme uzun lokmaya ihtiyacınız var. Bu on yedi. Evet, şimdi bu da on dokuz olması lazım. Evet, on dokuz, yirmi bir, şöyle çevirelim, yirmi iki, yirmi dört ve son olarak yirmi yedi. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki parçadan oluşan uzun lokma seti Rico'nun. Rico çok kaliteli, metalı, çeliği, böyle ses yapmasın diye üzerindeki süngeri. Bunu bu şekilde arabamıza, takım çantamıza ilave edeceğiz. Yani dediğim gibi Rico kaliteli bir marka. Şimdi bunlardan sonra daha ucuza alabileceğiniz Baytek, işte değişik böyle şeyler var ama onları tavsiye etmem. Onlar bir iki kullanımda bilhassa küflenmiş sert cıvatalarda anında dönme yapabilir. Ama bunların çeliği kaliteli. Zaten belli yani. Et kalınlığı. Mesela bu şimdi yirmi yedi. Bunda sert, e, mesela güç kullanacağınız cıvatalarda kolay kolay dönmez yani, kırılmaz. Metalin et kalınlığı, çeliği kaliteli. Dediğim gibi bu on altı zaten gerekli bujileri sökmek için. Yani benzinli aracınızda buna ihtiyaç var. Şahinler, Doğanlar on dokuzla da sökülüyor. Tabi bujiler de farklı farklı ama genelde on altı milim. Dediğim gibi işte ihtiyacımız olacağı için bunlar mutlaka kullanılacak yeri çıkıyor. Öbür kısa lokma ile olmadığı için Rico'yu aldık. Bunu kullanacağız. Bundan memnun kalırız çünkü güvendiğimiz bir markadır. Size de tavsiye ederim. İyi günler dilerim.